Herkese günaydın. 7 Aralık Cumartesi. Ayı kapatacağız. Valla şöyle her tarafımı yara bantladım. Paketler inanılmaz derecede elimi kesmeye başladı. O da büyük bir ihtimalle ellerim çok kurudu. Krem sürmediğim için. Soğukta da rutu yaptığımız için en ufak bir şeyde kesiyor. Ürünler zaten gördüğünüz gibi hep kutu. Yani pek tadım yok. Paketi bile zor tutuyorum bazen. Şurada da şu tırnağım kırıldı. Bakalım, yaralıyız bu aralar ama mücadeleye devam. Haftayı sonlandıracağız. Bugün de bir koşturmacamız olacak. Bugün şöyle bir koşturmacamız olacak. Abimin muayenesi var. <clears throat> En son saati aldıydık. 5, 5.30'a mı ne aldıydık? Yani duruma göre paketi bırakıp onun muayenesine gideceğiz. Olmadı. Muayeneden sonra pakete devam edeceğiz. Bakalım, gidelim depomuza. Bu hafta güzel geçti. Onu söyleyeyim, güzel bir yoğunluk vardı bizde. Çankaya ekibinde de yoğunluk vardı ama <coughs> bize biliyorsunuz sadece Karaca geldiği için bir de 101. Bizde herhangi bir kampanya yoğunluğu falan yok. Standart, stabil. Yani umarım bölgenin paketini arttırmışızdır. Pek kampanyalık bir şey taşıdığımızı düşünmüyorum. Belki mutlaka bir etkisi vardır diyeceğim ama zannetmiyorum ya. Normal yani. Ortalama bir 200 pakete çıkarttık bölgeyi. Yani bunlar da hep desili bir 200 paket, öyle diyeyim. İnce mal yok diyecek kadar az. 50 tanesi belki ince maldır, o da belki. Yani son durumlar böyle. Depoya doğru gideyim. Saat 6:37. Depo çıkışında tekrar kayda girerim dostlar. Keyifli seyirler şimdi. Arkadaşlar merhaba. Saat 10:15 an itibariyle çıkış alıyoruz. Şu uygulamama bir gireyim hemen. Bir 10-15 paket almadık. Bende 81, abimde 59 paket var. Bugün aracın muayenesi var abimin. Bakalım, en son saati aldıydık. İşi bitirince muayeneye gideceğiz Akyurt'a. Şuradan bir çıkışımızı yapalım hemen.
Evet, dönüşümüzü de yaptık. Rutum çok kötü değil. Ortalamanın biraz üstünde iyi bir rut diyebilirim. Ay, geneli gene Karaca malın 81 paketin 61 tanesi Karaca. Az bir tane falan bir günden var. Onun haricinde yani değişik bir şey yok. Arabadan biraz trim sesleri gelmeye başladı. Bir yer sağ sol bütün cepliklerde dolu poşet var, bir şey var, ıvır zıvır var. Yarın çalışmayacağız büyük ihtimalle. Çankaya belki çalışır da biz çalışmayacağız. Yarın bir arabayla biraz ilgilenirim büyük ihtimalle. Zaten başka yapacağımız bir şey yok. Onun haricinde bu haftayı güzel kapattık. Şöyle söyleyeyim. Bu haftayı ortalama 100 paketle kapattım. Abim de herhalde 90 paket ortalamasıyla kapatacak. Bugün aslında ben 110 paketteydim de bugünkü paket sayım biraz düşecek. O 90'la kapatır, ben de küsuratla, ben de 100'le kapatırım. Yani bu hafta öyle kampanyalık bir şey taşıdığımızı zannetmiyorum ama 190'la falan kapattık haftayı. Güzel yani, bu rakam çok iyi. Umarım devamı gelir. Yani bugün de aslında 15 tane daha alırdık oradan. Ne yapardı abi? 140, 15 daha 155, 160 paket falan çıkardık belki bugün de. Ama kamu kurumları kapalı olduğu için bir de Ulus'ta birkaç noktaya girmek istemedim paket az olduğu için. Pazartesi gireceğim. Yani 150'nin üstü dediğim gibi bize artı yazar. Şu anda güzel gidiyoruz. Umarım seyir böyle devam eder. Bura niye böyle? Hayda. Tüh. Vallahi sıkıntı. İncesu Caddesi kapalı. Neyse arkadaşlar, ben şu caddeyle bir boğuşayım da size keyifli seyirler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
free.
Start recording video.
Dostlar merhaba. Kapanışımızı yapalım. Saatim kaç? 3.18. 5 tane Çiğiltepe'm var. Bir 20 dakika falan sürer orası. Şimdi Çiğiltepe'ye doğru gidiyorum. Ekim'de son paketimi verdim. Rutum güzelmiş. Karapürçeğim iyi gelmiş. Ama açıkçası şunu söyleyeyim. Yorulmuşum biraz. Hani ayaklar biraz geri geri gitti açıkçası. Bakalım yarın güzel bir dinlenebilirsek. Ya ağır biraz işimiz, zor bir iş. Hani bizim bölgesel olarak ve desisel olarak ağır bir iş. Ne iş yaptığımızı farkındayız. Yapıyoruz ama bakalım şu an haftayı da güzel açtık. Bu seyir böyle giderse bu yorulduğuma değer arkadaşlar. Yoruldum ama bu hafta değdi. İnşallah seyri bu şekilde devam eder. Onun haricinde diyeceğim çok fazla bir şey yok. Bugün muayenemiz var. Abimin arabasının muayenesi. Şimdi o da barajda. Ben Çiğiltepe'yi bitirince onlara geçeceğim. Akşam 5.30'da da muayenemiz var. İnşallah kazasız belasız. Muayenede de takılmazsak şey yapacağız. Haftaya çok iyi başlayacağız. Yarın çalışma var ama biz çalışmayı düşünmüyoruz. Çünkü geçen hafta da geldik, sabah erkenden kalktık. Paket alamadık. Çünkü 40 tane falan bir günde mal göndermişti. Genelde A101'di. Hani gelmemizin pek bir anlamı yok. Konuşacağız bakalım. Olmadı 11-12 gibi bizim mallarımızı köşeye bir yere atın diyeceğiz. O 11-12 gibi kahvaltıdan sonra uğrarız depoya. Malımızı ayrıştırırız. Hazırlığımızı yaparız. Baktık çok desisel bir problem var. Birkaç malı o güne özel götürürüz.
Pazartesi desi başımıza şey olmasın, dert açmasın diye. Onun haricinde de bir şey diyeceğim bir şey yok yani. Ne yaşıyorsam o işte. Karşınızdayım. Ben Oğuzhan Demir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yorgunluk var. Birdenbire bastırdı. Kusura bakmayın, çok böyle canlı değilim. Ama harbiden yorulmuşum. Ben kolay kolay yorulduğumu hissetmem. Ama yorulmuşum yani. Gerçekten yorulmuşum. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.